Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte İşkur üzerinden hasta karşılama ve yönlendirme başvurusunun nasıl yapılabileceğini bu videomuzda siz değerli izleyicilerimizle birlikte aktarmaya çalışıp sizlere burada anlatımı gerçekleştirelim. Başvuruda bulunmak isteyen adayların elbette belirtilen bir takım şartları taşıması gerekecek. Bunun için şartlar kısmını mutlaka okumanız gerekiyor. İşkur üzerinden ya da internet üzerinden hangi şartlarda bu işe başvurabileceğinizi bilgilendirilmesi yer alıyor. Bunu söyleyelim. Başvurunun online olarak İşkur üzerinden alınacağı açıklanıyor. Yani ne zaman yapılacaksa bu başvuru ve sonuçlar ne zaman açıklanacaksa bu İşkur üzerinden yapılıyor. Başvuru şartlarını taşıyan adaylar İşkur'da iş ilanı araması yapması gerekiyor. Buradan iş ilanı araması yaparak hasta karşılama ve yönlendirme iş ilanlarına bakabilir. Kendi yaşadığı yerde ardından başvurusunu da internet üzerinden İşkur'un e-şubesi üzerinden kolaylıkla gerçekleştirebilir. Bu aktarımı da sizlere sağlayalım. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.